Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, biz İstanbul'da Medine'yi özlediğimizde gideriz Ebu Ayyub El Ensari'nin ocağına, Eyüp semtine, işte Eyüp Sultan semtine ki biz oradayız, Allah ayırmasın bizi oradan. Orada teselli oluruz biraz. Çünkü gerçekten Ebu Ayyub El Ensari'nin orası, o mescidin etrafı, Ebu Ayyub El Ensari'nin metfun olduğu, meskun olduğu yer size böyle Medine'nin kokusunu yansıtır Allah'ın izniyle. Medine'ye geldiğinizde de eğer İstanbul'a, Anadolu'ya karşı bir özleminiz olursa, valla buraya geldiğinizde işte buradan İstanbul'un, Anadolu'nun kokusunu, hatta biraz daha ötelere giderek Osmanlı'nın kokusunu hissedersiniz. Ne kadar güzel bir hatıra, inşallah ilelebet kalır bu hatıra da en azından Osmanlı'nın, ecdadın 6 asır boyunca peygamber sevgisine, son süreçte de her türlü sıkıntıya rağmen yaptıkları o önemli şeylerin ne kadar büyük olduğunu anlamamıza katkı sağlar. Ne zaman yapılıyor biliyor musunuz bu tren garı? 1900 yılda. 1900'den 1908'e 8 yıl sürüyor. Az bir şey Osmanlı tarihini biliyorsanız Osmanlı'nın böyle ciddi bir biçimde imtihanlar verdiği bir süreçte bu oluşuyor. Kalkacaksınız Haydarpaşa'dan ta buraya kadar tren yolu oluşturacaksınız, raylar döşeyeceksiniz. Tek bir amacınız olacak, hacıları buraya sağ salim ulaştırmak ve aslında onun arkasında fark edilen bir güç olan ümmeti paramparça etme projesine bir darbe indirmek. Zaten ancak böyle İslam düşmanlarıyla mücadele edilebilir. 1800'lü yılların ortalarından itibaren biliyorsunuz çok ciddi bir biçimde Osmanlı'nın üzerine çöreklenme oldu ve parçalanma için İngilizler, o zamanki işte ipleri elinde tutanlar ki şu anda da O ipleri elinde tutuyorlar. Yani onu hiçbir zaman gözden kaçırmamamız lazım. Bir kardeşimiz haklı olarak diyordu ki hocam Amerika'ya, İsrail'e siz lanet ettiğinizde niye İngilizlere lanet etmiyorsunuz? Asıl işi yapanlar onlar değil mi? Lanet onların üzerine olsun. Elbette ki öyle, doğru, doğru da bir şey ama nihayetinde o günlerde sahnede de onlar görünüyor, sahnenin arkasında da onlar görünüyor ve ümmeti birbirine düşürmek için Hindistan coğrafyasında bir sürü karışıklıklar çıkarıyorlar, Balkanlarda karışıklıklar çıkarıyorlar, Kafkaslar'da karışıklıklar çıkarıyorlar. Ama Sultan Abdülhamit ümmetin birliğini koruma adına o gün elinden gelen imkanlar çerçevesinde gerçekten çok ciddi emekler veriyor. Verdiği emeklerden en büyüklerinden bir tanesidir bu. Yani bu rayları o günkü şartlarda döşeyebilmek çok kolay değil benim güzel kardeşlerim. Hele buraya Tebuk'tan giriyor, burada bu Hicaz'a giren yoldan Tebuk'tan girip de Medine'ye kadar getirilmesinde düşünün, raylar döşeniyor, anlaşıyor Bedevilerle o günkü İngiliz istihbaratı, o rayları söktürüyor, o raylar karşılığında altın veriyor onlara. Bazen de sahte altın veriyor, onları da kandırıyor. Ama bir taraftan sökülen bir taraftan yapılan, bir taraftan sökülen bir taraftan yapılan bir mücadeleyle işte elhamdülillah 8 yıllık süreç içerisinde nihayete erdiriliyor ve bitiriliyor. Nihayetinde bakın uzak o günkü şartlarda bu tren garı daha yakına da konulabilirdi. Mesele Sultan Abdülhamit'e intikal ettirilince dedi ki hayır dedi, biraz uzak olsun, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyetini incitmeyelim. O trenden işte gelen sesler Efendimiz'i rahatsız etmesin. Hacıların o teşkalesi Efendimiz'e rahatsızlık vermesin. Biz biraz geride bitirelim tren garını. Hemen onun karşısına bir cami inşa edelim. O cami Halidiye Camisi ya da bu bölgenin adıyla Ambariye Camisi. Hacılarımız, umrecilerimiz insin buradan. Hemen mescide gitsinler, mescitte 2 rekat şükür namazı kılsınlar bu güzel topraklara kavuştukları için. Sonra buradan salat ve selam getirerek Mescid-i Nebevi'ye doğru yürüsünler. Büyük bir edeple, ihtiramla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle kavuşsunlar. İşte ne kadar bu manada bazı şeyler ince düşünülüyor, siz buradan görebilirsiniz. Resimler var, resimlere bakın. Lokomotifin üstünde Esselamu aleyke ya Resulallah yazıyor. Yani tren buraya bir tek sevda için geliyor, başka bir şey için değil. Onun için lokomotifin üstünde bile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme verilen selam var. Medine'ye yaklaştıkça birkaç kilometre, yani kaç kilometre ise bazıları 20-30 kilometreye kadar çıkarıyor onu. Keçeler sarılıyor raylara ki raylardan ses çıkmasın da o ses Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyetini asla Bu manada rahatsız etmesin. Bu önemli bir edeptir, bu güzel bir ahlaktır. Allah bizi bu ahlaktan da ayırmasın. Amin. O gün dün işte o yeşil türbenin önünde Mescid-i Nebevi'nin o yapımıyla alakalı bir şeyler söyledik. Oranın Osmanlı yapımı olduğunu söyledik biliyorsunuz. Orayı Osmanlı yaptırırken işte çok özel ustalar seçiyor. Öyle herkese yaptırmıyor bunu. Ve ustaların başlarıyla da bir toplantı yapılıyor. O toplantı yapılırken de diyor ki biz burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hücre-i saadetini onaracağız. Onun için burada dünya kelamı yok. Al baltayı ver harcı falan demeyeceğiz. Hepsinin bir ismi olacak. Subhanallah deyince anlayacaksınız ki biz şunu istiyoruz. Elhamdülillah deyince anlayacaksınız ki biz şunu istiyoruz. Tek bir dünya kelamı etmeden o ravzanın üstündeki yerler yapılıyor. Yani insan o edebi kuşanınca Allah işte nasip ediyor nasip edeceğini. İnşallah dua ediyoruz, Cenab-ı Hak tekrardan o ümmetin birliğini dirliğini bizlere nasip eylesin. Çok havalı bir şey benim güzel kardeşlerim. O kadar havalı bir şey ki insanın bir halifenin olduğu zamanda yaşaması. Bir halifemiz olsaydı var ya, inanın forsumuz bambaşka olurdu. Allah o günlere eriştirsin bizi. Ümmeti tek bir bayrak altında, tek bir sancak altında toplasın. Sultan Abdülhamit burayı bitirdikten sonra yetmedi, bir şey daha yaptı burada. Dedi ki ya o günkü hacılar uzun sürüyor, İnsanlar geliyor buraya, aileleriyle irtibat kuramıyorlar. En iyisi buraya telgraf da getirelim. Telgrafla hacılar geldiklerinde ailelerine haberler ulaştırsınlar diye telgrafı da buraya getirmiş oluyor. Böylelikle burada böyle bir hizmeti de vermiş oluyor. Cenab-ı Hak bütün iman için hizmet edenlerden ebeden razı olsun. Amin. Osmanlı hatasıyla sevabıyla 6 asır çok büyük bir hizmet etti. Bu hizmet ederken de bize bir miras bıraktı. O miras da ne biliyor musunuz? Ümmete abi olmak, ümmete rehber olmak. Çok zor bir şey bu. Mesela biz bazen işte çeşitli toplantılarla, çeşitli programlarla İslam coğrafyalarının dört bir tarafındaki arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle, hocalarımızla bir araya geliyoruz. Gelirken bazen söyledikleri şey beni ürkütüyor. O da ne biliyor musunuz? O kadar ümit besliyorlar ki bize, o kadar ümit bağlamışlar ki bize, o beni çok korkutuyor. Diyorum ki ya bu ümitleri bir daha boşa çıkarırsak, bu ümitleri kırarsak Allah korusun. O zaman bunun altından kalkabilmek çok kolay değil. Onun için buradan duamız olsun. Allah ümitleri kıranlardan etmesin. Ümitleri yeşertenlerden etsin. Bizi yeniden ayağa kaldırsın. Yeniden ümmeti bir etsin, birlik etsin, dirlik içerisinde yeniden o ümmeti bir araya getirsin. Amin. Ve bu bir şeref, ümmete abi olmak, ümmete önder olmak, o şerefi taşıyabilecek ehliyete, liyakate bir an önce bizleri vardırmış olsun. Kıymetli kardeşlerim, Halidiye Camisi ya da bir diğer ismiyle Ambariye Camisi'nin içerisindeyiz. Biraz önce tren garının önünde de söylediğimiz gibi burayı aslında ecdat hacılar geldiği zaman daha Mescid-i Nebevi'ye varmadan bu güzel topraklara kavuştuklarının bir şükür nişanesi olsun diye iki rekat şükür namazı kılsınlar. Burada dua etsinler, biraz burada dinlensinler ve buradan hareket ederek Mescid-i Nebevi'ye salat ve selam okuyarak gitsinler diye yapmış. Ve yıllarca da o tren garı kullanıldığı süre içerisinde böyle bir halle bu cami, bu mescit hizmetini devam ettirmiş. Elhamdülillah her haliyle görüyorsunuz Osmanlı mimarisini yansıtan bir hali var. Kubbesiyle, mihrabıyla, özellikle minareleriyle. Bizler de burada böyle bir emek veren bütün ecdada dua ediyoruz. Cenab-ı Hak hizmetlerini âli kılsın ve yeniden bu güzel toprakları imar etmeyi hepimize nasip eylesin. Ben burada birçok kardeşimizin merak edip sorduğu bir soruyu biraz cevaplamak istiyorum. Dün geceden itibaren Ravza-i Mutahhara'ya gidenler oldu. Bugün saat 17.30'da inşallah erkekler olarak biz gideceğiz. 21.30'da hanımlar gidecek. Genelde de kardeşlerimiz merak ediyor. O Ravza-i Mutahhara'nın değer ve kıymeti ne ve biz oraya girdiğimiz zaman ne yapalım? Ne yaparsak doğru bir şey yapmış oluruz. Şimdi değer ve kıymetini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zaten beyan ediyor. Evimle minberin arası cennet bahçelerinden bir bahçedir diyor. Yeşil halıların olduğu yer Ravza-i Mutahhara. Ravza-i Mutahhara'nın kelime manası en temizlerin bahçesi demek. En temizlerin, en seçkinlerin ve en seçkinlerin kim olduğu da belli zaten. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle sahabi efendilerimizin yaşadığı yerler onlar, ama özellikle Efendimizin namaz kıldığı, dua ettiği, vahiy aldığı, birçok hatıranın yaşandığı yer olduğu için orası cennet bahçelerinden bir bahçe. Biz oraya girdiğimizde hemen iki rekat bir namaz kılmak gerekiyor. Namazımızı kılacağız. Ondan sonra da elimizden geldiğince dua edeceğiz. Çünkü cennet bahçelerinde Allah'tan cennet istenir, af istenir, mağfiret istenir. Orada nicelerine Cenab-ı Hak bunu nasip ettiği için bize de nasip etsin diye bu manada orada hem dualarımızı hem namazlarımızı çoğaltırız. Bize müsaade edildiği oranda eğer imkan kalırsa yine iki iki nafile namazlarımızı da çoğaltabiliriz. Ama iki rekat kıldık, ondan sonra bir miktar dua ettik. Vakit kalırsa Daha fazla nafile namaz kılalım. Eğer vakit kalmazsa orada bulunduğumuz süre zarfında aklımızda, zihnimizde hep Cenab-ı Hakk'a yakarış noktasına bir şey olsun. Salat ve selamlarımızı çoğaltarak oraya girelim. Girerken de çok uygun bir biçimde bu salat ve selamları dilimizden düşürmeden girelim ve böyle yapmaya inşallah gayret edelim. Şimdi orada ne kadar imkan olacak bilmiyorum ama baktığınız zaman bazı sütunlarda üst taraflarda yazılar göreceksiniz, Arapça yazılar. Özellikle Ravza'nın içerisinde 5 tane sütunda o yazılar var. Onların her birinin hatıraları var ve bir de orada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çokça kullandığı ve bugün teheccüd mihrabı diye bilinen mihrap var. Hemen minberin yanı başında. O sütunların altında oturabilirsek ne ala, ama olmazsa Ravza-i Mutahhara'nın hepsi mutahhardır. Hepsi mübarektir, hepsi muazzezdir. O yeşil halının içerisinde olduğumuz zaman içerisinde biz Ravza'nın içerisinde olmuş oluyoruz. Orada mesela bir tevbe sütunu var. Ebu Lübabe isimli bir sahabe efendimizin özellikle tevbesinin kabulüne işaret olan bir hatıra yaşandığı için. Hazreti Ayşe sütunu var. Haris yani bekçiler sütunu var. Elçiler sütunu var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o sütuna şöyle mübarek sırtını yaslar. Sırtı öyle sütunda olduğu bir vaziyette dışarıdan gelen elçilerle konuşur. Onun için orada elçiler sütunu var. Haluk sütunu var. Oradan güzel bir koku geldiği için özellikle mihraba yakın bir yerde. Her bir sütunun aslında çok ciddi bir biçimde değer ve kıymeti ve hatıraları var. İnşallah oraya girdiğimizde salat ve selamlarımızı çoğaltalım, dualarımızı yapalım. Allah tekrar tekrar o cennet bahçelerine girmeyi hepimize nasip eylesin. Şimdi bir hatırayı burada söyleyeyim o Ravza'yla alakalı. Siz de inşallah girdiğinizde o hatıra zihninizde, aklınızda olsun ki nasıl bir yerde olduğumuzu daha iyi anlamış olalım. Enes bin Malik diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her zaman için yürürken yürüyüşünde orta şekilde yürürdü. Yani ne yavaş ne hızlı. Böyle ona dışarıdan bakan birisi ya bir işi var da böyle yürüyor gibi algılardı. Ama çok acele de değil, insanı telaşlandıracak şekilde, çok yavaş da değil, insana ya bakınca böyle rahatsızlık verecek şekilde, orta şekilde hızlıya yakın bir yürüyüşü var sallallahu aleyhi ve sellem. Ama diyor Enes, ne zaman hücre-i saadetten çıksa mihrabına kadar yürüdüğünde oldukça yavaş yürürdü. Oldukça böyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yavaş yürürdü. Nedenini merak edenlere de diyor ki Enes, çünkü bizim kendisine baktığımızı bilirdi Efendimiz.
Gözlerimiz daha fazla Resulullah'tan, ondan istifade etmek için Allah Resulü oldukça yavaş yürürdü. Çünkü sahabede öyle bir edep var ki gelip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısında durduklarında böyle başlarını kaldırıp da gözlerini Allah Resulü'nün üzerinde yoğunlaştırıp Efendimiz'e bakmıyorlar, Allah Resulü rahatsız olmasın diye. Ve Efendimiz konuştuğu zaman ke ennehum ala ruusihim et-tayr, sanki başlarında bir kuş varmışçasına bir hassasiyetle Efendimiz'i dinliyorlardı. Böyle bir edep vardı. Ama sadece Efendimiz hücresinden çıkıp mihrabına varıncaya kadar yavaş yürüyor ki sahabe doysun biraz ona. Yani şöyle bakarken biraz olsun ona karşı olan o hassasiyetlerini ve o hasretlerini giderebilsinler. Onun için o ravzaya girdiğinizde Cebrail'in oraya geldiğini hiç unutmayın. Cebrail'in kaç kez orada vahiy getirdiğinin bilincinde olun. O ravzaya girdiğinizde her bir karışında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek alnının, ayaklarının, ellerinin izinin olduğunu bilin. O ravzaya girdiğinizde her an Allah Resulü'nün yetiştirdiği o sahabilerden birinin orada hatıralarının olduğunu bilin. Ona göre girin ki o cennet bahçesine Allah bizi aldığı gibi inşallah asıl cennet bahçelerinde de Allah Resulü'nün sofrasında bizleri buluştursun. Cenab-ı Hak o sofrada bizleri kavuşturana kadar emanette emin kulları olarak bizleri kabul eylesin ve bizleri bu yoldan ayırmasın. Şimdiden hepinizin, hepimizin ziyaretleri kabul olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.